Fitr sadakamı çıkartırken ya da fidyemi ya da zekatımı kimlere verebiliriz kardeşlerim? Bu açıkçası Kelam-ı Kadim'de Allah Azze ve Celle zekatın verilebileceği sınıfları tek tek yazmış kardeşlerim. Estaizu billah. İnnemes sadakatu lil fukarai vel mesakin ila ahiye ayetin sonuna kadar devam ediyor. Dolayısıyla bu sınıfların içerisinde olan kişilere zekatın verilmesi gerekiyor. İşte garipler, miskinler, Allah yolunda olanlar vesaire. Ben zekatımı ya da fidyemi ya da fıtır sadakamı kardeşime verebilir miyim kardeşlerim? Kardeşim bizden ayrı yaşıyor, evi ayrı, gerek ya bizim ilde oturuyor ya da başka bir ilde oturuyor. Ona verilebilir mi? Kardeşimize, amcamıza, kız kardeşimize vesaire. Fitremizi, fidyemizi, zekatımızı kimlere veremiyoruz? Annemize, babamıza. Üst ve üstün üstü. Niye? Onlara bakmak zorundayız. Yani sen zekat olarak ben babama bakacağım, bunu zekatıma sayarım desen olmaz. Zaten sen ve sendeki mal babanın olduğu için babama bakmak zorundasın. Babana zekat olarak değil, normal bakmak zorundasın. Annene de hakeza. Çocuklarına, evlatına bakmak zorundasın zaten. Zekatı bunlara veremiyorsun. Üst, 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 alt, alt kısımları dediğimiz. Bunların dışında olan kimler? Kız kardeşimiz, erkek kardeşimiz, amcamız ve bizden ayrı olan yakınlarımız, bu kardeşlerimize zekatı vermemiz daha faziletlidir. Yani kardeşlerim şöyle düşünecek olursak, kardeşimiz fakirse, garibansa zekatı başkalarına vermektense kardeşimize vermemiz daha faziletlidir. Çünkü Allah akrabalarımıza bakmamızı emrediyor. Her cuma günü bu ayete kulak vermiyor muyuz dostlar? Onun için kardeşlerimiz fakirse ve bize bakmıyorsalar, araları bizimle iyi değilseler bile onlara versek daha faziletlidir. Kardeşimize, amcalarımıza, kız kardeşlerimize, bizden ayrı olan bu yakınlarımıza zekatımızı veririz, çıkartırız kardeşlerim.
Lakin kıymetli kardeşlerim, yakınlarımıza vermemiz faziletlidir ya, bir kişiye mi versek yoksa ayrı ayrı kişilere mi versek? Örnek diyorum, benim 50 bin zekatım var. İki tane de kardeşim var, iki tane de amcam var. Ben 5-5'i dağıtırsam, onların gönlünü yapsam daha güzel olur kardeşlerim. Lakin bir kardeşim var, artık maddi anlamda gitti gitti gibi diyeceğiz. Çok zor da. Yani başı belaya girecek, sıkıntılara girecek kardeşlerim. O zaman bütün zekatımızı aynı kişiye verebiliriz. Ama durumları mutavassıt olan kişiler varsa ne yapabiliriz? 5-5 zekatımızı vermemiz daha faziletli olur. Onların gönlünü yapmış oluruz kardeşlerim. Yani zekatımızı bir fakire verebildiğimiz gibi birkaç fakire de verebiliriz. Aynı zamanda bu benim zekatımdır demek şartı yok kardeşlerim. Gönlümüzde bunu geçirmemiz yeterlidir. Lakin burada şu noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Elbette yakınlarımıza, kardeşlerimize zekatımızı verelim. Lakin İslam'a ve Kur'an'a, İslam dinine kendini vakıf etmiş, adamış olan ilim ehillerine de zekatımızı vermemiz daha çok faziletlidir. Kat be kat Allah katında sevabı vardır. Fakirseler, garibansalar. Çünkü bunlar ilim ehli hayatını Allah'a vakıf ediyor. Bu konuda bizim de onlara zekat ile destek vermemiz lazım ki Allah'ın dinine iyi hizmet yapabilsinler dostlar.